Merhabalar. Ee, bu küçük bir duyuru videosu zaten bugün şey geldi. Bir saat falan önce aşağı yukarı State of Decay ikinin son bölümünü yüklenmiş olması lazım. Şimdi e, onun son bölümüyle beraber kanalda bir şey kalmadı. Bir devam eden bir video serisi kalmadı. Legend of Zelda Tears of the Kingdom'ı çekmeye başlayacağım. Ee, ama Zelda serisini tek başına çekmek istemiyorum. Zaten State of Decay videolarında da söylemiştim. Ee, çok fazla izlenmiyor ki Zelda'nın Türkiye'de çok fazla bir kitlesi de yok zaten. Ee, onun yanına Subnautica Below Zero çekme ihtimalim var. Ama eğer bir e, başka istediğiniz bir şey varsa lütfen belirtin aşağı yorumlara. Kanalda birkaç günlük bir boşluk olabilir. Ee, merak etmeyin. Hani normalde gün aşırı video geliyor. Birkaç gün daha fazla sürebilir bu. Ee, çünkü Tears of the Kingdom'ı almamdır, şudur budur falan. Ee, ki aldıktan sonra oynamak da istiyorum açıkçası. O yüzden Subnautica'dan önce şey atmak istiyorum. Ee, Tears of the Kingdom atmak istiyorum. Yani birkaç gün sürebilir e, bu iş. Merak etmeyin, geri döneceğim. E, ve bu süre içerisinde lütfen bana eğer video öneriniz varsa, e, daha doğrusu oyun öneriniz varsa yazın. Görüşürüz.